SsangYong Torres için Türkiye satış tarihi belli oldu. Geçtiğimiz yılın haziran ayında tanıtımı gerçekleştirilen SsangYong Torres için satış süreci büyük oranda netleşmiş durumda. Son yıllarda yaşadığı finansal sıkıntılarla sık sık gündeme gelen Güney Koreli üretici SsangYong için bu sancılı sürecin sonu sürpriz bir adımla yeni döneme geçişle sonuçlanma yolunda. Kendisi gibi Güney Koreli olan K G Group bünyesine dahil olan markanın yeni yılın ilk günlerinde gerçekleştirecek duyuruyla birlikte adında değişikliğe gidileceği pek çok kişi gibi bizi de şaşırtmıştı. Yeni yapılanma süreci devam ederken bir süredir geleceği merak edilen SsangYong Torres içinse süreç devam ediyor. iki bin yirmi üç içerisinde Türkiye satışlarının başlaması beklenen model konusunda marka kaynakları takvimle ilgili ilk bilgileri paylaştı. Bu noktada eğer bir değişiklik olmaz ise ailenin en yeni modeli Torres'i Haziran-Temmuz döneminde Türkiye listelerinde görebileceğiz. Gelelim Torres'in teknik özelliklerine. Korando ile Rexton arasında konumlandırılan Torres, tasarım çizgileriyle bu modellerden tamamen ayrışıyor. Ön bölümünde köşeli bir ızgara formuyla bizi karşılayan aracın tampon eklentileri ve diğer gövde panelleri de eski dönemin yüksek kapasiteli S U V modellerini akıllara getiriyor. yirmi inçe kadar yükseltilebilen jantlarıyla bu köşeli tasarım çizgileri daha kaslı hissettirilen model için premium segmentteki isimleri akıllara getiriyor. Torres'in kokpitinde ise on iki nokta üç inçlik multimedya ekran, sekiz inçlik dijital klima ekranı ve dijital sürücü paneliyle yine üst segmentlere vurgu yapan bir yaşam alanı bizi karşılıyor. Aracın motor tarafında Korando ile benzer üniteleri paylaşması bekleniyor. bir buçuk litrelik benzinli motorun bu kapsamda yüz yetmiş beygir güç ve iki yüz seksen newton metre torkla konumlanması söz konusu. altı kademeli olarak otomatik şanzımanla kombin edilen bu motorla birlikte dört çarpı dört altyapı seçeneğini de tercih edilebilir olacak. Torres'in elektrikli versiyonunda da referans yine Korando. Elektrikli Korando'ya baktığımızda tek elektrik motoruyla yüz doksan beygirlik bir güç, altmış bir buçuk kilowatt kapasiteli bir batarya ve şehir içerisinde dört yüz otuz kilometreyi bulan menzil değerlerinin sunulduğu bir kombinasyon öne çıkıyor. Bu rakamların Torres tarafından olası altyapı revizyonlarıyla nasıl yansıyacağı da merak konusu. SsangYong, rekabeti yeni bir noktaya taşıyan makyajla karşımızda. Standart olarak yedi yüz üç litrelik bagaj hacmi sunan modelde koltukların yatırılmasıyla bin altı yüz altmış iki litreye kadar bir kullanım alanının sunulması da önemli.
SsangYong'un güçlü yanlarından birisi olan baz versiyondan itibaren verilen zengin güvenlik ve sürüş destek asistanlarının tamamını Torres'te de göreceğiz. Bu kapsamda pek çok aktif ve pasif asistanlar ek bir ücret ödemeden kullanıcılara sunulacak. Listede otonom acil frenleme, kör nokta uyarısı, aktif şerit takip asistanı, adaptif hız sabitleyici, otomatik uzun far asistanı, ısıtmalı koltuklar ve ambiyans aydınlatma öne çıkıyor. Resmi rakamsal verileri de kısa süre içerisinde açıklanacak olan SsangYong Torres'in fiyatlarıyla da oldukça rekabetçi olacağını görüyoruz. Araç Güney Kore'de yirmi bin dokuz yüz dolarlık başlangıç fiyatıyla satışta. Üst paketlerde ise rakam yirmi dört bin dolara yaklaşıyor. Bakalım ülkemizdeki vergilerle bu rakamlar bize nasıl yansıyacak?